Ben üste çıkıyorum, sen oralara bak. Havada vurdum birini.
Arkadaşlar merhaba.
Benim telefonum çalıyor.
Bugün bir süredir video çekemediğimden e, Eren'den video çekmesini istemiştim.
Adam var, gel. Patlatma gel.
E, arkadaşıyla birlikte çekmişler. Bot Miraç'la.
Yasla, ben seni kaldırmayayım.
Hem onların oynadığı videoyu izleyeceğim, hem de neden video gelmediğini anlatacağım.
Biri bomba attı.
Video gelmiyor çünkü malum ülkede bir salgın var.
What are you doing?
Ülke değil daha doğrusu dünyada salgın var.
Miraç yanıma gel çabuk.
Ve anneme babama da bulaştı. E, bir buçuk ay kadar oldu ama hani babam on beş gün falan hastanede yattı.
Adam gelebilir mi?
Şu an ikisi de iyi.
Drop var King.
Fakat hani bu durum haliyle etkiliyor insanı, özellikle psikolojik olarak. O yüzden hani ben gülemiyorken zaten video atmanın ya da çekmenin de bir manası olmazdı.
Adam var.
Vektör yükseltme gelmişti geçen bir.
Şimdi tekrardan başlayacak videolar.
Adam var.
Nerede?
Ee,
Önümde bir botmuş.
ama öncesinde
Ya ne istiyorsan al, lafta o yükseltmeli vektör ne oğlum ya?
hani böyle
Vektör yükselse bile ne kadar iyi olabilir sence?
Eren'in kaydetmiş olduğu videolardan biraz
Akıl var, mantık var ya.
göndereyim. Aynı zamanda sizle birlikte de izlemiş olayım dedim.
Oradan
Ben bir şey göremedim. Nereden geldi ki ses? Mid arkanızdan mı geldi?
Eren genelde böyle durumlarda Red Zone'a ölür ama
Nereden geldi ses, ben göremedim lan.
arkadan geldiğimiz yerden drop'un oradan sıktı.
bu sefer ölmeyecek mi?
Sonra bak.
Bir daha sıksan erkek. Bir daha sık. Sık!
Bu mesafeden iyi vurdu valla.
Drop'un orada.
Sen kendin ölmemeye bak.
Miraç'ın sesi bayağı kısık.
Kanki sen ne yapıyorsun? Aklımı aldın ya.
Sanmıştım.
Nerede?
Bu arada sistemi de değiştirdim.
Öldü. Hepsi bitti onların ya.
Ryzen, A M D Ryzen işlemcim vardı. Bu oyunda nedense ben onda bir türlü randıman alamadım. Yani Ryzen yedi iki bin yedi yüz X'ti ama pek işe yaramadı.
O sniper'la dikkat et.
Zaten optimizasyon sorunu da var bunun.
O burada. Galiba ses aldım şu an.
Ee, on bin yedi yüz K'ya geçtim. Şu anda hiçbir sorun yok. Yani takılma, donma gibi şeyler yaşamıyorum. Bayağı güzel oldu. Renkler de daha bir canlandı sanki ya da bana öyle geliyor. Ben şu anki izlediğiniz video o bilgisayarla değil, Ryzen'la.
Gördüm lavuğları yere yatmış çok uzakta.
Ama hani bir tık daha iyi. Intel'in işlemcisi bu oyunda sadece. Diğerlerinde çok bir fark yok.
Taşın arkasına gel, burayı görüyor.
Ya var da yine F P S olarak.
Bak aşağı doğru koşturuyor, bak karşıda görüyor.
Hani hissedilir derecede değil. Bunda bildiğiniz drop falan yiyordu.
Ses var sağda. Değil. Tamam.
Sakin ol.
Şu yüz on metre ağaç var ya.
Gördüm gördüm tam gördüm. Gördüm ben şu an o mal. Arkadaşına gidiyordu, arkadaşı ölecek.
Ses varsa yolla bana.
A M D işlemci varken bir sürü şey denedim. Bu internette dolaşan ayarlar falan var ya. on altı gigabayt RAM var. bin seksen ekran kartım var.
Yani yanlış anlama da bunlar biraz not
Yani
Az kalsın.
ya.
S S D'ye kurulu aynı zamanda sistem.
Öldürdüğüm heriften al.
Hatta şey, e, M iki S S D'ye kurulu yani. M iki şey hani yani
Yok ya.
Tamam ben safe'im sen.
şey okuma ve yazma hızı çok yüksek.
Neymiş lan o? Nasıl düşürdü ya?
Ama yine de takılma yapıyordu. Yani eğer sorunu yaşıyorsanız ve işlemciniz
Tamam dur sen orada.
Kaldırabilirsin.
A M D ise Ryzen'ın iyi bir, yani şu anki yeni çıkanları, e, dokuz, Ryzen dokuz filan ya da hani şimdi yeni çıkan bu dördüncü jenerasyon olacak galiba.
Ona düşseydim sana sövecektim ki sana sövecektim. O bütün videonun anasını ağlatacaktım. Şu an o kadar iyi oynadım. Abi.
Onlardan tercih edin.
Abi bak adamını düşürüyorum. Tam rushlayacağım, Miraç düşüyor. Tam rushlayacağım, Miraç düşüyor. Herif rushlıyor, gördüm.
Eren'i şu an bot Miraç etti.
Çabuk çabuk çabuk, hadi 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 can, hadi can. Ya!
<laughs> Ya Miraç'ın şu şaşırma tepkileri yok. Ya.
Öleceğiz ki. Öleceğiz. Beni sal, beni sal, beni sal, öldür, öleyim ben, bırak.
Hayır.
Aman salma kardeşim.
Ya geliyor, soldaki geliyor, bir de sağdan geliyorlar.
Miraç'ı sağlarsan var ya her şey biter. Adam sonuçta şey yani dikkat dağıtıyor. Bir mermiyi engelledi.
Hadi lan lütfen lan. Şu canım dostum hadi lan. Ben şimdi.
Şu an geri çek.
Ben kaçtım.
Diğer adı kaçmak.
Düşme. Salarım, umurumda bile olmaz.
Burası risk gel buraya.
Bana gel, bana gel, bana gel. Kardeşim biz onları çoktan geçtik ya.
Neredeler?
Birini öldürdüm, bir kişi daha var.
Hadi.
Evde. <coughs> Sağdan girsek mi diyeceğim de gerek yok.
Ben sizi sattım. Gerek var oğlum, rushlamamız lazım.
Bomba attım, korkma. Aşağı atladı adam.
Ve atlasın.
Evin arkasından dolanırsak alabiliriz bence sarı evi. Ayak izi var. Evin üst katında olabilir.
Vay canına. Ben daldım.
Şu tarz karşılaşmalarda da adam böyle ani hareket yapıyor ya, o da panik yapıyor. Kimin kimi vuracağı aslında belli olmuyor. Tamamen şans işi.
Onu da bitirdim.
Yani yetenekten ziyade. Çünkü sen de ani çeviriyorsun mouse'u, bir de yakın dip dibesin. Bir de oyun bazen otomatik şey alıyor ya, dürbün. Yeni başladığında özellikle tam fight'a giriyorsun. Bir bakıyorsun dört x dürbün almış
Miraç mermi lazım.
Bak.
yakındaki adam.
Kaç? Bir kişi, bir kişi mi kaldı?
Evet. Kaç kill var şu an?
Miraç bir an kendini saymadı. Bug'a düştü.
Üç var oğlum, alamadım ki. Aynı anda sıktım ki sen aldın benden önce.
Kişinin kaldığını.
Alan da kapanıyor. Nereye yatıyor sorması hep? Ben burada ölmek hiç istemiyorum ya şu an o kadar. Kanka sorması hep nerede bu?
Kutu kutu pense.
Ev, evde A F K değilse ben bir şey bilmiyorum. Başka imkanı yok.
Sanmam ya.
Yok yok, baktım eve.
Ne dışına çıkardınız.
Hile misin oğlum, neredesin?
Yani.
E bu nerede oğlum? Ben yanından geçtim, görmedim heyecanla.
Ya çok korkuyorum bombaya düşeriz diye. Hile oğlum.
Hile oldu.
Miraç hile.
Alana öldür. Bot falan olur.
Hile. Oyun alanını öldü.
Neredesin oğlum?
Aptal ya, aklımı aldın. Hile olsaydın ne söyleyecektim? Şu kadar emeğin boşa gidecekti.
Bak şuradan yeşil duman çıktı.
Sana çok küfür edecektim dostum.
En son evin çatısından.
Neyse, sağlık olsun.